Evet gençler hoş geldiniz. Nereye geldiniz? Sayfa 156 benzerliğin alanla olan ilişkisi. Kıymetli mi? Çok kıymetli. Niye? Kullanım alanı çok geniş. Hatta şöyle söyleyeyim size. Katı cisimlerde, prizmalarda, piramitlerde bile biz bu ilişkiyi kullanmak zorunda kalabiliyoruz. Onun için iyi dinlemekte fayda var. Peki nedir durum? Nedir özellik? Şudur. Üçgenler benzer olduğunda benzerlik oranının karesi alanlar oranını vermek zorunda. İşte bunun küpünü alırsak da hacimler oranı geliyor. Tamam mı? Onu ileride zaten vereceğiz. Şimdi şöyle düşünelim. Ben buraya 2 diyeyim, şuraya 3 diyeyim. Açılarının eşitliğinden bu üçgenlerin zaten benzer olduğunu görebiliyoruz. Ben benzerlik oranını yazarsam küçük 2 büyük 3 gelecek. Karesini alıyorum. Alan oranları 2 bölü 3'ün karesinden 4 bölü 9 oluyor. Yani ben küçüğün alanına 4A geliyor dersem büyük üçgenin alanı ne gelecek? 9A gelecek. Hemen şunu da göstermek istiyorum. Şurada bir tuzak var. Ona inşallah düşmezsiniz. Şimdi paralellikten benzerliğin geldiğini biliyoruz. Küçük üçgenle büyük üçgen birbirinin benzeri. Sallıyorum burası 3, burası 4 olsun. Küçükte 3 varken büyükte kaç var? 7 var. Küçük 3, büyük 7. Bu bize neyi veriyor? Benzerlik oranını veriyor. Karesini alacağız. Karesini aldım 9 bölü 49. Bu ne oldu? Neyi verdi? Alanlar oranını. Yani ben şu üçgenin alanına 9A dersem benzeri olan büyük üçgen 49 olacak. 49'un 9'u üst tarafta, alt taraf 40A gelecek. Bazı arkadaşlar şöyle yapıyor, doğru olmaz. Üstte 9, altta 49 diyor, değil. 49 alanın tamamı. 9'un üstte kullandığım için alt tarafa ne kaldı? 40 kaldı diyebilmem gerekir. Son durum şudur. Biz kenarları bu şekilde eşit bölen paraleller çizdiğimizde alanlar ardışık tek tam sayılar şeklinde devam eder. 1, 3, 5, 7, 9 şeklinde devam eder diyebiliyoruz dedik, geçtik. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda benzerlik var mı? Var. Benzerlik nereden var? Kelebekten var. Kelebekten benzer üçgenlerin olduğunu görebiliyoruz. Ne demiştik? Benzerlik oranının karesi, hatta şu alta yazalım. Biraz daha şöyle yapalım. Evet, daha güzel oldu. Şimdi şunu biliyoruz. Benzerlik varsa bunun karesi bana alanlar oranı vermek zorunda. Şimdi kelebekten benzerlik oranım 6 bölü x. Küçükte 6, büyükte x var. Karesini aldım. Alanlar oranını 4 bölü 9 vermeli bana. Karesini aldım 36 bölü x kare eşittir 4 bölü 9 ya da şöyle yapalım mı? Daha kolay olur. Kök alalım. Kökünü aldım 6 bölü x. Sağ tarafın kare kökünü aldım 2 bölü 3. İçler dışlar yaparsam 2x'in 18 geldiğini, x'in buradan 9 olduğunu söyleyebiliriz. Soru bu kadar. Geldim buraya arkadaşım, paralellik var mı? Var. Paralellik varsa paralelin getirdiği üçgenle mavi üçgenle büyük üçgen birbirinin benzeri olur. Benzerliğim var. Peki benzerlik oranım kaç?
Küçüğün tabanı 6 iken büyüğün tabanı x. Küçükte 6, büyükte x var. Ben bu oranın karesini alacağım. Alanlar oranını elde edeceğim. Küçüğün alanı 4 iken büyüğün alanı 5 değil, dikkat et düşme. Büyük üçgenin alanı 9. Yine karekök alıyorum. Sol taraf 6 bölü x. Sağ taraf karekök aldım. Dikkat et 2 bölü 3. 2x'im yine 18. X'im buradan kaç gelecek? 9 gelecektir. Soru bu kadar. Geldim 3'e. 3'te yine bu 90'lardan üçgenlerin benzer geldiğini söylemek, görmek önemli. Bunu hemen söylemeni beklerim. Dikkat et, açı yazarsan mavi üçgenle büyük üçgenin açıları aynı. Dolayısıyla bu üçgenler birbirinin benzeri. Peki benzerlik oranım kaç? Küçükte alfanın karşısı üçgen, büyükte alfanın karşısı 6. O zaman benzerlik oranım 3 bölü 6'dan 1 bölü 2 olacak. Karesini alıyorum bunun, 1 bölü 4 oldu. Yani ben küçük üçgenin alanına A dersem büyük üçgen benzeri 4A olur. Şuradaki 4A'nın A'sını kullandık. Geriye ne kaldı? 3A kaldı. Gri bölge 3A, mavi bölge A. Demek ki kaç katı? 3 katı diyebiliyoruz. Hemen geçiyorum buraya. Yine paralellik var, yine benzerlik var. Küçük taban 2 iken büyük taban 5. Yazalım. Küçükte 2 varken büyükte 5 var. Karesini alıyorum. Alanlar oranı 4 bölü 25. Ben küçük alana 4A dersem tamamı 25A. Alt tarafa ne kaldı o zaman? 21A kaldı. 4A'sı burada. Ne istiyorsa bulmuş olduk. Burada şunu hatırlamanı beklerim arkadaşım. Şimdi hatta şöyle yapalım. Neyden bahsediyor? Ağırlık merkezinden. Önemli, çok önemli, çok kıymetli. Ağırlık merkezi varsa ne vardır? Ağırlık merkezi iki şey gizliyordu. Bir, kenarortay gizliyordu. İki, 1'e 2 oran gizliyordu. Ben bu paralel doğrudan buradaki 1'e 2 oranları diğer kenarlara aktarabiliyorum. Tamam. Yani ben buradaki ağırlık merkezinden geçen paralelin kenarı 1'e 2 böldüğünü görebilmeliyim. Küçükte 2 varken büyükte benzerinde 3 var. Benzerlik oranı 2 bölü 3. Arkadaşım karesini aldım. Alan oranları karesinden 4 bölü 9 geldi. Yani küçük alana ben 4A dersem büyük alan tamamı benzeri 9A. Alt taraf ne gelecek? 5A. Bize 4A'yı vermiş. 4A'yı kaç vermiş? 16. A buradan kaç gelecek? 4. A 4 ise mavi bölge 5A'dan ıvır zıvır. Bu da zaten şu özelliğin ta kendisi. Dikkat et. Kenarları biz eşit böldüğümüzde alan 1, 3, 5, 7 ile orantılı gidiyordu. Ben buraya 1A, buraya 3A, buraya 5A, buraya 7A diyebiliyorum. Diyor ki pembelerin toplamı, aha şu ikisinin toplamı 6 ay kaç vermiş? 24. Buradan A'mız kaç olacaktır? 4 olacaktır. Ne istiyorsa buluruz diyoruz, geçiyoruz. Sayfa 156 bitti. 157'de görüşürüz.